Selamlar herkese. Bugün Fiora Shen destesine karşı Elise destesi oynuyoruz. Elise destesi bildiğiniz gibi çok güçlü. İlk videomda da oyun oynamıştık zaten. Şimdi destemden bahsetmeden önce hemen kartları seçmek istiyorum. Shen elimde kalsın, Stria kalsın. Geri gönderebilir miyiz? Ripostluk bir şeyimiz aslında yok şu anlık. Zaten sadece minyon oynayacak örümceklerle. Okey, böyle yapalım Shen. Özür dilerim. Fiora çekmemiz gerçekten çok iyi oldu bu arada. Elimiz tamamen şampiyon arkadaşlar. Bakalım nasıl koruyabileceğiz Fiora'yı. Aslında bekletebilirim ya. Yani Shen'le oynayıp ardından Fiora oynamak mantıklı. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Shen bir minyon supportlarsa eğer supportladığı minyon bariyer alıyor. Yani herhangi bir şekilde hasar almıyor. Bu da aslında bizim bir tık işimize geliyor diyebilirim size. Okey, güzel bir büyü çektik aslında. Hem kalkan veriyor hem de can çalma veriyor. Yani canımızı azaltabilir vurduğumuz hasar kadar. Tekrar canımız yenilenecek. 3 hasar vurdu. Burada bunu oynayacak mıyım? 2, 4, 5, sanırım 5 hasarı karşılamayı tercih edeceğim. Destemizden de bu arada bahsedecek olursak arkadaşlar kısaca şöyle. Tamamen Fiora üzerine kurulmuş bir deste. 4 kere rakibin minyonunu öldürmeyi başarırsak rakibin Nexus'unu kaç canda olursa olsun doğrudan yok ediyoruz. Yani doğrudan bir zafer oluyor. Burada dediğim gibi oynamak istemiyorum. Hem büyü manam da olsun hem Fiora oynadığım zaman Fiora'yı koruyabilecek bir şeyim olsun. Okey, bu çok güzel oldu. Korumamıza çok gerek kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü herhangi bir büyü atarsa de o büyüyü engelleyebiliriz. Yalnız şöyle bir şey olması lazım. Sadece hızlı ya da yavaş büyüleri engelleyebiliyoruz ve 3 ya da 3'ten daha az manayla harcananları yapabiliyoruz. Zaten rakibin şu an 3 manası var. Bu turluk vursak yeter. Korusak yeter daha doğrusu. Diyecektim. Şu an saldıramıyoruz. Saldırsak ölürüz. Okey, pes abi. Çok fazla hasar çıkacak gibi ama okey, bunu oynarsam bunu oynayamam, koruyamam yani. Şöyle bir şey yapalım. 2'ye bunu oynarım, ardından bunu oynarım. Birden fazla minyon savunurum. Ayrıca Fiora'yı da korumuş olurum, öldüremez. Bu benim gerçekten işime gelir. Bakalım rakip ne yapacak? Bu arada Deny çektik. Deny'de herhangi bir büyüyü doğrudan engelliyor arkadaşlar. Herhangi bir işte 3 manaymış, 5 manaymış. Bakalım rakip ne yapacak? Ya elinde zaten doğrudan bir büyü olduğunu sanmıyorum. Aynen, şu an çok fazla minyonu var. Yani 3 can çekmeye çalışacağız. Zaten büyük hasarlıların önüne koymaya çalışacağım. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bunun karşısına koyacağım. Bunu bunun karşısına koyacağım. Bunu vereceğim ki can çekeyim. Aynen. Sonunda 9 canım kalacak. Bir tık iyi değil. Şöyle yapalım ya. 3 vuracak falan ama en azından örümcekler azalsın elinde. Aynen. Çok daha iyi.
Zaten rakibin elinde 2, özür dilerim 3 kart kaldı arkadaşlar. Bir tanesi efemeral olacak birazdan. Hani ne oynadığının çok bir önemi olmayacak biraz sonra. Ya umarım bitireceğiz. Dediğim gibi ilk canını aldık arkadaşlar. Yani 3 minyon daha öldürürsek diyebilirim. Unyielding Spirit. Bu bizim gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey. Hiçbir şekilde ekstra büyüye şuna buna ihtiyacımız olmadan doğrudan arkadaşlar hani ister hasar alabilir ister büyüyle vurabilir, hiç önemli değil. Unyielding atarsak hiçbir şekilde minyonumuz ölmüyor. Yani aslında oyunu bitirmiş oluyoruz bizim açımızdan. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi saldırı sırasında şöyle bir şey yapacağım. Direkt doğrudan saldıracağım. Buna saldırmak istiyorum. Dur, aynen böyle saldırayım. Yok. Korkunç efekti olan 2'ye 2 canı olan. Aynen korkunç efekti olanı alalım da 3. Bunu karşılamak zorunda bu arada bana göre. Aynen öyle. Aynen 3 milyonu kalacak arkadaşlar. Diğer tur bizim yine 3 milyonumuz kalacak. Ekstra bir şey oynaması. Keza oynarsa yine biz karlı çıkarız. Buradan 2 vuruş hakkım kalmış olacak. Bakalım ne yapacak. Ben bunun olmasını istemiyorum. Hemen büyüyü engelleyelim. Manasını da harcamış oldu. Bunu da elinden çıkarmış olması çok güzel bir şey. Çünkü kendi minyonunu öldürerek benim Nexus'uma da 3 hasar verebilirdi. Ama bunun yerine benim minyonuma hasar vurarak öldürmeyi tercih etti. Ama ben kendi büyümüyle onu engelledim. Bu arada Fiora'yı level atlattık. Fiora 2 minyon öldürdüğü zaman level atlıyor ve 4'e 3 oluyor arkadaşlar. Şu an aslında bir tık güvende gibiyiz diyebilirim. Bakalım rakip ne yapacak? Aynen <laughs> bir Unyielding daha geldi. Keşke Unyielding yerine can veren şeyi alsaydık. Ya da neydi o büyünün adı ya? Aynen Riposte gelseydi. Yine aynı mantık. Bu defa Deny'ım var. Hiçbir şekilde öldürmene izin vermiyorum arkadaşım bunu. Şimdi eğer bunlarla saldırırsa benim Fiora'm şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Sadece 1 minyon öldürmesi kalacak geriye. Çünkü ben bunu koyacağım karşısına ve tek seferde yenebilecek hiçbir şey yok. Keza 3 manası kaldı. Doğrudan saldırabilecek bir şey kalmadığını da eminim. Bu sayede oyunu rahat bir biçimde bitirebileceğiz diyebilirim.
Arachnoid kardeşimiz gelmiş bulunmakta. Ephemeral olduğu için çok önemli değil. Ya neyle saldırdığımın ya da neyle vurduğumun önemi yok. 5 canım kalacak ama <laughs> 5 canım kalmasını istemiyorum. 5 canım kalmasını istemiyorum. Aynen böyle yapmamız bir tık daha mantıklı olacak. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Zaten ekstra hani bir şeyle benim minyonumu öldürmeye çalışamaz. O yüzden bu tur çok rahat olacağız. Shen'im de ölmeyecek. Diğer tur doğrudan open attack yapacağım. Hani direkt oyunu bitireceğim. Ya rakibin Nexus'una hasar verememiş olabiliriz ama hiçbir önemi yok. Şu an bir canı kaldı gibi bir şey bizim için. Şimdi direkt oyunu bitirelim arkadaşlar. Zaten hani eğer herhangi bir şey yaparsa bile Concerted Strike yapacağım ve hani doğrudan minyonu öldüreceğim. Aynen, burada oyun bitmiştir. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.